Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Hayırlı cumalar diliyorum herkese. Allah cumanızı kabul eylesin. Şimdi Celal abinin yanındayız. Biraz hem kuşlar hakkında bilgi edineceğiz biz de siz de. Ondan sonra kuşları tanıtacağız. Uçanlar var. Damızlık olarak ayrılanlar var. Havaya vermediği yavrular var. O şekilde alacağız. Bu kuşların kökenleri Zabıta Mehmet amcanın kuşlarından.
Zabıta Mehmet'in.
Gökler, gök kırkanatlar. Hem tanıtalım hem bir Celal abiyle bir röportaj yapalım. Celal abi.
Evet abi.
Yusuf'a alışık bu sefer de burada alışık. Abi şimdi bu kuşları Zabıta Mehmet amcadan.
Ben bunları değil, 10 sene falan evvel Zabıta Mehmet'ten birkaç kuş aldım. Gök aldım. Gök benekli aldım. Gök kırganat aldım.
Evet abi.
Bozkirli aldım. Onlarla işte kendi kuşlarımla kırdım. Kendi onun özleri var. Dumanlar aldım. Gümüş kafa dedi Mehmet amcanın.
Gümüş kafa dedi şöyle kara kafalılardan.
Bunlardan var. He. Yok. Gümüş kafa dedi. Öbür tarafta herhalde. Evet.
Tamam onları da tanıtırız şimdi kollerken.
Bunlardan aldım.
Yani bu Mehmet amcadan aldığın orijinalleri de var. Direkt kendi kendilerinden çıkanlar var.
Tabii. Birebir orijinalleri Mehmet amca.
Birebir orijinalleri.
Mehmet amca bizim abi.
10 sene önce aldım.
Tabii. 10, 12, 13, 15.
Arkadaşlar şöyle bir yeri de görün.
Sen şey olarak.
Celal abinin mekan güzel. Metin Dayıgil'in ahbaplarından, eski kuşçulardan. Şimdi kuşları hem tanıtacağız hem alacağız. Şimdi uçumda olanları alacağız. Kuşların videolarını falan da paylaşacağız nasip olursa. Öyle mi Celal abi?
Tabii. Var veririm. Onlar paylaş. Arkadaşlar görsünler.
Celal abinin istediği uçursunlar, hizmet etsinler, memnun kalırlar.
Biraz görelim yani.
Çok vermiş sağa sola. Herkes memnun kalmış. Kuşunun şurasında şu hata var diyen daha hiç çıkmamış. Bize nasip olursa Metin dayı Allah razı olsun bizi yönlendirdi. Biz de Celal abiyle bugün tanıştık. Şimdi kuşları hem tanıtalım, daha sonrasında muhabbete devam ederiz. Celal abi sen gir göklerden hem şöyle gösterelim hem uçumda olanları sen durumlarını, vaziyetlerini. Hadi oğlum şunu gel bir tut bir. Kuşlar kaçmasın.
Bunlar eş almışlar.
Bunlar Mehmet amcanın özlerinden mi?
Evet. Tabii bunlar özleri. Bunlar özleri bak.
O kırganatlar, meşhur kırganatlardan. Aynen kırganadı da var zaten.
Ya kırganat olur, ya akkuyruk olur, ya aynalı olur bunlar.
Beyaz geliyor bunlardan.
Bunlardan arada bir tekleme beyaz verir.
Tekleme beyaz verir. Bunlar eşte mi?
Eş. Bunlar eş de.
Bunlar uçumda.
Ya uçumda. Bunlar uçumda.
Arkadaşlar kuş farklı kuşlar da var. Yani kendi dumanları da var. Şimdi sadece Zabıta Mehmet amcanın kuşlarından alacağız. Bir dahaki sefere de önümüzdeki haftaya da Celal abinin kendi saf dumanlarından. Durun şunu.
Evet.
Gökbenekliler.
Bunlar gökbenekler. Bunlar da aynıdır yani. Bunlar hepsini her kuşu kırganat olarak vermezler bunlar.
Bunlarla aynı. Bunlar
Tekleme kırganat olarak atarlar.
koyalım.
2, 4, 4 tane gökbenekli. Celal abi sadece dediğim gibi sadece Mehmet amcanın kuşlarından bu sefer onları götürelim. Bir dahaki sefere.
Şu da var.
Bunların hepsi uçumda olan değil mi Celal abi?
Tabii, şunu da olur. Atayım mı?
Evet abi. Kuşların gözlerine bakın bir arkadaşlar. Kuşları şöyle güzelce nazarda da incelersiniz kuşları. İyisine hizmet ettirmenin peşindeyiz. Şu anda koyduğumuz kuşların hepsi Zabıta Mehmet amcanın kuşlarından götürüyoruz. Farklı bir şey almayacağız. Kuşlar karışmasın diye. Daha sonrasında öbür grubu götüreceğiz. Bunlar da onlardan değil mi Celal abi?
Evet.
Bunlar sadece. Celal abiyle daha önceden biz konuştuk. Sadece onları götürelim dedik. Kaç oldu burası? Fazla da sıkıştırmayalım. 4, 6, 8. Tamam, kapatalım.
Tamam mı? Bağlayayım mı?
Aynen Keramettin pazar gününe biraz da dişili erkekli oranına bakalım da Celal abi. Şimdi bunları hep takım sahiplendirelim. Onlar yani takım yo gök olma aynı soyu aynı bunlardan olsun yani dişi erkek eşit orantı yapalım.
Vallahi dişili erkekli derken gökbeneklilerde evet, aynı söylüyorum. Tamam. Tamam.
Bir daha geldiğimizde gene ona göre ayarlama yaparız. Bura 10 mu oldu?
Aç bakalım.
10 oldu herhalde değil mi oğlum?
Aynen o.
Tamam.
Herhalde burada tamam gibi.
Dumanlı alacağını buradan.
Mehmet amcanın kuşlarından onlar da. Tamam ver onlardan da ver.
Yok abi tamam.
Arkadaşlar bakın Celal abi düzgün bir abimiz. Metin dayının vasıtasıyla tanıştık. Neyse onu ayırıp tek tek veriyor. Alırken de ona göre bakın. Vakti zamanı olan Ankara'ya gelen de Celal abimin yanına gelsin uğrasın çayını çorbasını içsin.
Bir al.
Bu.
Bir.
Onlardan da bu da.
Bunlar da.
Mehmet amcanın kuşları.
Şu iki.
Şu iki.
Şu üç. Bundan bir tane daha olacak.
Aşağıda bir tane tüye girmiş döşü tüylü olan var. Celal abi.
Dur abi. Sen
Aşağıda var.
şunu mu diyorsun? Yok.
O mu? Ha, o değil.
Yok.
Sen biliyorsun hangisi onu ver.
Sen kuşun, senin kuş burada değil mi?
Ha, dumanlı kirli orada.
Şu.
Ver onu sen dumanlı kirli. Arada
Aa, şu dumanlı kirliyi de.
ver onu ha.
Al o dumanlı kirlini sen.
Karışık maçlar değil mi?
Tek. Bu tamam.
Bu da onlardan.
Bunların hepsi hep aynı.
Bunlar dört tane de dumanlı mı? Bunların üçü erkek mi? Biri dişi gibi.
Vallahi
Şu da dişi gibi.
Bunların iki erkek iki dişi olması lazım.
Tamam. Tamam abi, öyleyse iyi, güzel. Getir oğlum onları.
Orası tamam.
Arkadaşlar yere de bakın.
Değil mi? Bakacağım, bir tane bir tane atıyor. Gel gel.
Oğlum şimdi ora 12 4 mü oldu? 14 oldu.
Burada gökbeneklerden bakayım bir.
Bak abi orada gökbeneklerden varsa.
Burada göküm var. Gök vereceğim sana burada. Bir tane yine onlardan.
Onlardan bir tane gök mü var burada?
Dur. Bir tane yine bir göküm daha var. Onu ama damızlık yani onlar bunlar.
Abi ver, damızlık arayan da olur. Ver o erkeğe. Dişili erkek mi onlar?
Yok, bunlar ikisi de erkek.
Onlara dişi o zaman öbür taraftan ayarlayacağız.
Ayarlarız ya. Şunları vereyim. Şu iki de
Gönül edebilirsek haftaya da Araplardan alabiliriz belki. Ya da Perşembe günü.
olabilir.
Olabilir mi?
Bak şimdi şöyle bir kuşum var. Ya bu kuş kirli, çok güzel bir kirli. Ben bunun dişisini kaybettim. Dişi de işte şundan eş almış misal yani.
Hı hı.
Ben oynatırım veya tuttururum falan edersen güzel bir ara şey.
Abi onu bir dahaki sefere götürelim. Bunlardan bir karıştırmayalım. Şimdi mezatta o ondan mı bu bundan mı diye karışıyor.
Tamam.
Mehmet amcanın kuşlarından götürelim.
Tamam.
Şimdi buradan yalnız bir erkek dişi orantısına bakalım oğlum. Öbürüne getir de.
Tamam. Evet. Buradan sana 16 oldu. Buradan sana yavru
Şimdi buraya iki tane Celal abi buna iki tane buraya bir diş ayarla sen de.
İki lazım abi.
Göklerden.
göklerden dişi.
Beneklilerden olur, düzlerden olur.
Tamam.
Orada tam 12 değil mi oğlum?
10 bura oradan şey.
Bir say orayı şöyle kapağı dik, kaçırma yalnız. Kaçırma karışmasın. Şöyle say elini.
Bak şu damızlık dişi.
Tamam abim ver o dişiyi. Dişi de ben buradayım diyor ha.
Ne?
Dişinde maşallah var.
10 baba.
10 mu orası? 14 de onu verdik. 14. 4 de böyle 18.
Ya bunlar işte ele alınmadığında böyle o gümüş kafa dedikleri bunlar. Bak istersen bir.
Ha bu Mehmet amcanın gümüş kafa dedikleri bunlardan mı? Bu da dişi. Tamam bunları erkek ayırak. Şimdi Celal abi. Burası 8. 18 oldu. Şuraya sen bir dişi erkek orantısına bir baksana abi.
Vereyim mi abi sana bunu?
Dur. Şuradan bir Mehmet abi, Celal abi baksın da. Erkek dişi orantısını.
Burada dişi çok gibi sanki.
Yok oğlum, erkek çok orada.
Erkek çok.
Evet abi.
Celal abi şuradan sen bir bak erkek dişi orantısına, şu uçum kümesinden aldıklarımız uçumda olanlar var ya. Oradan bir takım vardı zaten.
Abi burada erkek çok yine ya.
Erkek çok.
Evet, dişi bunlar da zaten biraz az verir. Dişi de sıkıntımız zaten.
Dişi zaten iyi kuş dişi.
Evet. Dişi az verir abi bunlar.
O zaman ne yapacağız buradan? Dişi mi ayarlayacağız?
İşte buradan dişi ayarlasak da burada da pek dişi yoktur yani.
Altı erkek dört dişi.
Evet.
Şöyle yavrular vereyim.
Bu eke gibi.
Abi onlar yavru. Onlar uçmamış yavru.
Yavrum mu? Dişi mi bu?
Büyük ihtimal. Şu olabilir dişi. Bunlar yine işte.
Kapat oğlum. Şu oradan bir kutu daha geçsene oğlum.
Evet abi. Şimdi sana ufak kuş vereyim.
Şimdi bunlardan, uçacaklardan.
Çocuklardan sana işte kaç tane daha vereceğim? Ona göre ben sana yavru
Şimdi orası kaç oğlum?
20 oldu baba, burada 12 var.
12 var. Burada da 8 var. 20 oldu.
20. Abi şu bir.
Şu bir yavrulardan.
Şu iki abi.
Aman dikkat et ha. 1, 2, 3. Bu yavruları hep verelim, uçturalım bunları. Tam uçum zamanlarında Ağustos'tan sonra hem gözleriyle görsünler hem daha iyi olur.
Abi bunlar var ya. Sonra onlar.
Dur. 2, 4, 5 mi oldu? Oğlum tozdan alerji yapıyor vaziyet. Celal abi şurada bak bir gök yavru var ha bak tepede yukarıda. Bak o tarafa doğru gidiyor. He o. Ver abi o yavruyu da.
Dur lan bir dur lan. Lan
Kuşlar sıkı sıkı. Altı. Yok oradan böl. Yedi mi oldu? Şu şeye bir tane erkek ver o zaman.
Niye?
Şu ne diyordun? Gümüş kafa dedikleri varmış ya Mehmet amca gelin. Zabıta Mehmet amca gelin. Onlardan bir tane de erkek ver de onlardan da bir takım olsun. Dişi verdin değil mi abi daha teminkine?
Herhalde öyle.
Aynen o da onlarla gümüş kafa dediklerinden olur ya, soran olur. Meşhur gümüşlerden yok mu diye.
Kaç tane daha vereceğim?
2.
İki mi?
Oldu.
Bir tane daha verdi.
Tamam, onunla birlikte 28, bununla birlikte 29 oldu. Bir tane daha son.
Bir tane daha vereceğiz o. Abi dişi varsa dişi vermeye bak. Şu benekli. Ha, şu onun yanındaki, onun yanındaki. Celal abi.
Abi onun yavrusu var.
Yavrum var.
Al abi.
Bunlar koyalım kırmızı da
Tamam onları buradan sayın. Aleyküm selam. Allah razı olsun uzun metraj. Abi yazlara balta kalmış ya. Kusura bakmayın. Bir takım da beyaz yavrulardan Celal abi.
Abi beyazları sonra verin. Beyazları ben daha uçurmadım.
İki tane mi aldın sadece beyaz? He, o zaman onlar dursun.
Onları bir uçuralım.
Abi bu Mehmet amcanın kuşlarından beyaz az mı çıkıyor yani? Tekleme tükleme mi çıkıyor?
Çok tekleme çıkıyor. Çok.
He, tekleme az çıkıyor.
Çok az çıkıyor abi. Böyle 20 çift kuş alacağız. Belki yani.
20 çift kuşta bir çift anca. Şimdi oğlum getir onları da şurada bir ayarlayalım. Arkadaşlar hemen 30 tane 30 tane şu anda götürüyoruz Celal abiden. Kuşların oynama videolarını da açacaklar. 10 sene önce almış Mehmet amcadan, Zabıta Mehmet amcadan bu kuşları. Kendisi de zaten izah etti. Alanlar uçurucu arkadaşlar alırsa uçurun.
Kuşlar oynar kardeş.
Bizim derdimiz iyisini sahiplendirmek, iyisini de sizin hizmet edip uçurmanız. Öyle alıp da kümese koyup da numunelik süs kuşu gibi, süs tavuğu gibi bakmayın.
Genelde böyle yapıyor kuşçular biliyor musun?
İyisi de bizim, kötüsü de bizim. Her zaman dediğimiz gibi kötüyse de gene bizi arayın. Kötü deyin, iyiyse de bizi arayın, takdir edin. İyi çıkarsa da takdir etmeyin, keyif yapın, kendiniz uçurun.
Tabii şimdi
Derdimiz o. Şimdi Celal abiye birkaç kelam daha soralım. Celal abi sen şimdi bunlardan 10 seneden beri illaki uçurdun, uçurtturdun.
tabii. Yani
Hizmet ettiğin hayvanlar. Bunlardan şimdi meziyetlerini zaten videolar falan da var, atacağım.
videoları var bak.
Yeni teke çektiklerini videolarını attın.
Evet, at.
Onları da paylaşacağız.
Bunların zaten çoğu götürdüğün gökler, gökbeneklerin Yani yarıdan fazlası teke binmiş kuşlar. Çatı boyundan falan ne alırlar? Uçursunlar sadece. Ben de çok kuş olduğundan uçuramıyorum.
Aynen Metin dayı dedi. Çok kuşlar.
Hep yarım kaldı. Yarım kalıyor. İşte görüyorsun. Bak orada dolu.
Aynen aynen.
Bak gel. Bak. Bura dolu. Bak.
Aynen. Bu koca erkekler bunlar.
Koca erkekler he.
İhtiyarlar mı bunlar?
İhtiyar bunlar. Bak. Bura dolu.
Bunlar kendi familyanın abi. Kendi besledikleri bunlar.
Kendi familya. He. Bunlardan da veririm yani. Sen hani kanalı bozmayalım dedin mi? Onun için.
Aynen aynen. Allah razı olsun Ali abi. Hoş geldin. Sefalar getirdin.
Bakkallardan da veririm. Yani bak bunlar benim beyazlar. Bak bu beyazları ben vermem mesela.
Bunlardan da vereceğim diyor.
Vermem ama iyi para veren olursa veririm.
<laughs> Alırız, alırız.
Beyazları seyrettiririm yalnız sana.
Alırız alırız.
Bak yani. Ben bunları Kırıkkale'den ya çok çok oldu ben bunları alalı.
Beyazlar mı o beyazlar mı?
Beyazlar he. Biz bunları çoğaltamadık. Hep hasta ettik. Bilmem ne yaptık. İşte eskiden feleksiz falan ne diyorlar.
He he.
He. İşte öyle diyorlar buna da. Seyrettiririz yani.
Öyle diyorlar ama biz de besliyoruz.
Seyrettiririz yani.
Kuş kimin kapısındaysa kuş onundur.
Tabii kuş benim kuşum ama olsun yani.
Felekli olsun, feleksiz olsun.
Hani öyle diyorlar. Ama kuş benim yani.
Tabii.
Ben bunu aşağı yukarı 15 senedir falan ben bunları beslerim yani. Eşe dosta verdim.
Anladım abi.
Eş dost alıyor götürüyor. Şimdi buradan çıkarken ya başka kuşçuya götürüyor hediye ediyor. Veyahut da kanadını kesiyor damızlık yapıyor. Ya ne yaptın diye soruyorum hiçbir şey.
Hiçbir şey yok.
Burada mesela bizim kuşlardan uçuran çok arkadaşlarımız var.
Hı hı.
Birisi de demez ki ya bu da Cemal abinin kuşu demez yani. Demezler.
Değil mi? Hep kendi kuşları.
Yani tabii hep bizim kuşlar. İyi paraları da satarlar. Çık burada Yakacık'ta hangi kuşçuya sorarsan sor. Hepsi beni bilirler.
Anladım abi.
Hepsinde de benim kuşum vardı.
Abi tanış işte. Yeni tanıştık seninle de. Bundan sonra uçturacağız, bakacağız.
Ya uçursunlar bir görelim yani.
Yani herkes uçursun görelim.
Uçurduktan sonra
Ondan sonra işleri yaparız.
tabii tabii olur.
Ondan sonra bakarız.
Kuş değil bu bahane yani. Dostluklarda bahanedir.
Abi beyazların fiyatları diğer almaya geldiğimizde bakacağız. Ona göre konuşacağız.
Bakarız.
Celal abi tanıştık. Verecek yani. Öyle hani kuş seçme arkadaşlar. Çıkma kuş değil bunlar. Fazlalık. Yavru almış, hep üretmiş. Uçmayan yavrular var içinde. Yani hep kuş fazlalığından çıkacak hayvanlar bunlar. Yani çok kuş olduğu için uçum yapamıyorum diyor. Fazla kuş olduğu için hizmet edemiyorum diyor. Ondan dolayı çıkacak kuşlar.
Dur oğlum gel sarı.
Fazlalıkları götüreceğiz, sahiplendireceğiz. Ama uçurun diyor. Değil mi Celal abi?
Aynen uçurun kardeşim.
Uçurun.
Bunları alıp damızlığa atmayın. Verdiklerimin hemen hemen %90'ı genç kuş.
Evet abi.
2, 3, 3, 5 tane damızlık var onun içinde.
Tarafa geç. Evet.
Damızlık haricini uçurun. Damızlıklar da uçurun kardeşim. Uçar yani. Onlar da uçar.
Ekelikte de uçar oynarlar diyor.
Tabii uçar uçar.
Zaten hepsi tüyü değiştirmiş abi.
Uçar uçar abi. Bak orada. Bak şura hep Bu senenin yavruları.
Ya yaşlı kuş değil hepsi ya.
Ya bir sürü yavru var kardeşim. Görüyorsun yani. Hangi birini uçuracağım ben? Bura öyle, ora öyle, bura öyle, şura öyle.
Metin dayı aradı ya, dedi fazlalıklar var, git onları al, iyi kuşlar.
Bak. Şimdi bunlar hangi birini uçuracağım?
Doğru söylüyorsun abi, hangi birini uçuracaksın? Her yerde koymuşsun. İki takım orada eşlemişsin.
Yani.
Öyle lan cücük çıkmış.
Ha, orada cücük orada Cücük var.
Var abi var, yürü.
Şu yanda cücük var. Ya ben ne yapayım?
Tabi fazla oldu mu mecbur bunu azaltmak lazım.
Ya günde birer saat.
Abi ya bunu
Ayda var ya ben 100 kilo yem veriyorum ya.
Olmuyor.
100-150 kilo belki ya.
Şimdi Celal abi bunu ya dişi erkekli bu kuşları ayıracağız, üretmeyeceğiz. İşte onu da besleyeceğiz, merakçıyız.
Ya Ben o üretmeyeceğiz işine ben işte doğanın şeyini, kanunu ya ben öyle ona yokum. Kellesini kesip atmaya da yokum. Erkeğe dişiyi ayırmaya da yokum. Senin nasıl şeye ihtiyacın varsa onun da hayata ihtiyacı.
Hayata ihtiyacın varsa.
Ben onu ondan yana değilim. Onu bir adet geçsin. Şimdi bir kuştan zaten ne yavru alırsın bir senede? Alacağın en fazla yani uçurmak için, beslemek için esnaftan yani alacağın 4-5 tane yavrudur. Ha 10-15 çift yavru alırsın veya 10-15 tane yavru alırsın ama bundan 4-5 tanesini anca sana nasip olur. Kimi ölür, kimi atmaca yer, bilmem eşe dosta verirsin.
Aynen.
3-5 tane kalır kardeşim.
Aynen öyle abi.
15 tane kuş aldın, 15'ini de sen nerede büyütüyorsun? Öyle bir kanun yok yani.
Aynen öyle.
Sen bunu
Sen herhalde bayağıdan beri hiç vermedin kuş, ondan dolayı.
Tabii belli ki 3 senedir kimseye kuş vermiyorum. Kızdım vermiyorum. Şimdi kuş kaybediyorum.
Anladım abi.
Takla sersemiyor. Damızlık mesela rüzgar esiyor. Şu tarafa gidiyor veya o tarafa gidiyor. Ya Face'ten atıyorum işte ben kuş kaybediyorum. Ya arkadaş yok ya çıkmıyor ya.
Çıkmaz çıkmaz. Giden gider.
Yakalayan da vermiyor.
Adam pırıltı veriyor şurada <laughs> birisi var. Pırıltı veriyor. Tam gittim üstüne düştüm ya yani pırıltı verirken yakaladım ya. Teke bir uçuruyorum bir kuş dumanlı burada. Kuş gidip orada oynuyor falan. Ya diyor Cemal ağa diyor. İşte bir de inerse diyor başka yere inmesin buraya insin diyor ya.
<laughs> Kuş bırak da yerine geçsin diye insin.
Ne yapayım yani? Var mı böyle bir şey ya? Güdüllü ha burada. Osman. Herkes bilir. Ya.
Şurada kışlık oturma yerinde Celal abi.
Kışlık oturma yerim.
Orada kışın oturma.
Yazın da işte buraya yapıyoruz.
Yazın da bu köşede. Yerin güzel abi maşallah. Atmaca burada fazla bunatmazsa çok güzel yerin var.
Abi atmaca ya yukarıda şimdi fazla kuş uçuran olmazsa geliyor bizi ziyaret ediyor. Kısmetinde ne varsa atmaca onu alır götürür.
Aynen öyle.
Özellikle gözüne baktığın kuşu götürüyor.
Aynen öyle. Veriyor zaten.
Aynen öyle. Yapacak bir şey yok.
Arkadaşlar aynen Celal abiyle görüştük. Celal abi çok eski besleyici. Mütevazı, düzgün bir abimiz. Tanıştık. Nasiplenmek isteyen arkadaşlarımız varsa mezata dahil olurlar. Sahiplenirsiniz. Yıllardan beri emek verdi. Uçurup oynattı hayvanlar.
Uçurun diyor, başka bir şey demiyor. Yani lafla ne diyelim değil mi?
Ya uçurun. Benim kuşumu alacak.
Lafla ne anlatalım?
La kardeşim benim kuşumu alan adam uçursun ya. Uçursun kardeşim.
Hoşuna gitmeyen de arasın de. <laughs>
Hoşuna gitmeyen arasın. Face'ten yazsın.
Daha iyisi varsa getirsin bir orada.
Telefonu
Daha iyisi varsa ben alayım besleyeyim de.
geri alırım ben kuşumu da. Sıkıntı yok yani. Uçursun. Ama yavrusunu alıp alıp da bazı arkadaşlar onu yaptılar. Bir arkadaşımız onu yaptı.
Üretti üretti ondan sonra kuşu getirdi.
He, <laughs> oynamıyor diye.
<laughs> Şeytanlık bitmiyor ha bu işte.
Yavrularla beraber getirirsen alırım dedim. Yavrusuz getirmiş, yine aldım tabii kuşumu. Verdim parasını, gitti yani.
Şimdi sen bir de şeyi kapatacağım Celal abim yayını da. Şimdi piyasada herkes işte Zabıta Mehmet diyor, işte Sayın Usta diyor, bilmem ne şu bu diyor. Herkes bir isim kullanıyor. Yani sen bunları Mehmet amcanın bizzat kendinden aldın değil mi bu hayvanları?
Tabii tabii ben Mehmet amcayla iyi görüşürüm ya. Hatta resimlerimiz de vardır yani. Mehmet amcam benim buraya gelir, buranın resmi yani. Başka yerinde değil.
Ha Mehmet amca, Zabıta Mehmet amca da burada muhabbetiniz de var.
Tabii tabii. Mehmet amcamın oğlu sizlere rahmetli öldü. Öldükten sonra biraz şeyi koparttık yani.
Allah rahmet eylesin.
Niye koparttık?
Bir yaş kemalice geçti herhalde değil mi Mehmet amca bayağı.
Ya işte gidip alıp gelmem lazım. Ona da gidip gelemiyoruz.
Bir de koronavirüs çıktı, şey çıktı, yaşlı.
He. Aynen öyle.
Ne lan?
Ya şöyle.
Abi bir nesil gidiyor işte ya. Eski kuşlar gittikçe de yeni nesilde de pek bir şey yok yalnız. Öyle o eskiler bir asır gibi böyle kalacak, dillerde kalacak.
Ya öyle tabii.
Yani yenilerden de öyle bir tane öyle oturan bir isim yok.
Ya Mehmet amcam iyi bir adam. Çok eski. Şimdi şu anda 100 yaşında Mehmet amca.
Maşallahsı var. Gördüm gördüm.
Tabii 100 yaşında.
Videosunda da gördüm. Çok eski merakçı bir dayımız. Yani daha halen de bitmez onda merak.
Emir! Buraya gel oğlum ya.
Teknolojiye uzağım ben de.
Ya he ya.
<laughs>
Ya biz böyle ne var?
Abi sende köpek merakı da var değil mi?
Var abi. Ha buradaymış bak. Bunlar benim zabıta Mehmet amcam. Burada beniz. Ben Deniz falan. Öyle ya.
Aynen. Burada mı oturuyordunuz?
Ev bizim. Tabii canım tabii burada.
Kim baba?
Burada bir Mehmet amcam.
Mehmet amca.
Burada yine buradayız. Yine burada.
Senin evi buralar.
Ha, bura benim ev tabii. Yukarıda oturuyoruz. Ha.
Sen ta o zamanları sen de yaşlanmışsın abi ya.
Yaşlandık abi tabii ya.
<laughs> Eski fotoğraflar.
Yaş 60 ya. Böyle olunca böyle oluyor ha.
Allah'ım uzun uzun ömürler versin abi.
Amin abi. Allah sağlıklı, cem cümlemize sağlıklı ömürler versin.
Atilla amin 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 benim amin. Abi kuşların hakkında bilgi verir misin? Kuşların şu anda aldığımız familya Mehmet amca, Zabıta Mehmet amcanın kuşlarından aldık. Besleyicisi Cemal amca. Cemal abim.
Zabıta Mehmet amca da çok eski ahbaplarmış. Ondan aldığı kuşlardan üreme kuşlar. Sahiplendireceğiz. Uçurun diyor. Kuşum kötü çıkarsa da beni arayın. Face'ten yazın. Telefonla arayın diyor. Bizi arayın. Kötüsü de bizim, iyisi de bizim.
Aynen.
Öyle mi abi?
Aynen öyle.
Alnımız açık, kafamız dik, sıkıntı yok. Allah'a emanet olun.
Tanıdıkları varsa sorabilirler. Face'te falan ne benim şeylerim var. Videolar falan ne de var ya kuşların.
Face'te mi?
He.
Abi sorarlar zaten. Yedi ceddini araştırıyorlar ya.
Araştırsınlar.
<laughs> Yedi ceddini araştırıyorlar.
Bizim şeyimiz yok. Ne diyorlar hani şu yeni yetme şikayetçiler falan ne var? Biz onlardan değiliz abi. Biz kendimiz, biz bunun ticaretini yapmıyoruz.
Hayır zaten ben...
Biz bunun meraklısıyız. Ama kuşumuz çok.
Şimdi Celal abi.
Şimdi 200 tane kuş var. 200 tane kuşun ben hangisini uçuruyorum? Ben onun için veriyorum.
Aynen doğru söylüyorsun abi. Aynen. Yani atık kuş değil, çıkma kuş değil yani.
Değilse vermem yani. Vermem, vermem. Vallahi vermem, billahi vermem.
Kuşun fazlalığını alıyoruz. Bir de Atilla abi beyazlardan mı diye soruyor Zabıta Mehmet amcanın. Beyaz da çıkıyor bunlardan.
Beyazlarla göklerinden çıkma bunlar.
Beyazlarla göklerden gelen familyaymış abi bunlar.
Meşhur beyazlarını bilirse sıkıntı yok yani.
Hemen he, beyazlar dediğine göre biliyor demek ki Atilla abi.
Ben sana beyaz uçuracağım bir dahaki geldiğinde bak.
Tamam, uçurduğumuz zaman Allah nasip ederse müsait bir zamanda, vakitli bir zamanda uçuracağız, kaldıracağız, bakacağız, seyredeceğiz burada.
Şimdi bak bunların var ya yavruyken bak samimi söylüyorum 35-40 kere sefer yapar yavruyken bunlar. Ekeliğinde de 25-30 kere yaparlar ama yavruyken çok yapıyorlar yani. 2 dakika uçuyor, 3 dakika uçuyor, geliyor bir sefere geliyor bunlar.
Oturdurursa nizamileşmeye başlıyor.
Ondan sonra işte ekeleşince de 5-6 dakikada bir gelirler.
Döle koyun o zaman başlıyor hayvanlar.
Ama şu kupacılar falan pişman yok mu? Yavruyken uçurun kupa alırsınız ya.
Bu kuşlardan.
Bu kuşlardan.
Abi illa yıllardan beri uçuyorsun, hizmet veriyor.
Bak yeminle bak. Yani ben Türkiye'nin her yerini gezdim. Her yerinden kuş getirdim. Bak ya en güzel kuş bizim kuşumuz ya.
Aynen öyle. Ankara kuşunun yok abi hikaye gelsin.
Tabii yok yok yok. <clears throat> Ben neler ne ağaların paşaların şeyine girdim.
O Mardin'den gelenler.
Mardin'de o Sur mahallesi var ya oraya girdim ya PKK'nın hızlı zamanı ya. Bıyıklar yine böyle saçlar usturaya vurmuş girdim. Herkes bak polis şeye ne yaptılar işte memur musun abi falan ne muhabbetleri. Ben oradan kuş getirdim ya. İzledim getirdim buraya getirdim burada oynatamadım. Orada evler sık sık biliyor musun?
Evet.
Bahçe, ağaç bilmem ne. Burada dayanacak hiçbir şey yok. Burası er meydanı.
Er meydanı aynen öyle.
Burada her kuş oynamaz.
Bizim zaten Ankara'nın adamı er meydanında kuş uçuruyor.
İşte bizde burada er meydanı.
%80'i hep arazi, hep açık alan.
Burada oynayan kuş, burada oynayan kuşu gidip de kapalı yerde yıkamazsın yani. Yıkamazsın.
Yıkamaz.
Mümkün değil. Kaybeder.
Kaybedersin.
Atilla abi, pazar günü nasip olursa 9'da YouTube'da Şenol Özoğulları kanalından takip edebilirsiniz abi. Oradan çıkartacağız. O ne diyorlardı? Gümüş meşhur.
Evet, dumanlı gümüşler.
Mehmet amcanın Dumanlı gümüşlerinden de aldık. Ya hep kuşlar hep birbirlerine bağlantılı. Aynı soydan üreme kuşlar. Zaten Celal abi de Mehmet amcanın bizzat kendisinden almış.
Aynen.
Allah nasip ederse pazar günü saat 9'da sahiplendireceğiz. Tekrardan geleceğiz. Bir familya da alacağız. Allah'a emanet olup pazar günü görüşmek dileğiyle iyisini yapmaya elimizden geldiği kadar özen gösteriyoruz. Sizler de uçurursanız, hizmet verirseniz, sabırlı olursanız, hemen olsun diye o kuşun üstünde hemen yani çabuk fikirli olmazsanız, emek verirseniz emin olun ki iyi kuşlar çıkartırsınız. Sahiplendirdiğimiz kuşlardan. Allah'a emanet olun. Pazar günü saat 9'da YouTube kanalında canlı yayında görüşmek dileğiyle. Hafta içi Celal abiden gene geleceğiz, gene alacağız. Fazlalıkları nasip olursa Celal abinin kuşları bundan sonra biz sahiplendireceğiz. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın, dostça kalın. Sağlıcakla kalın. Hayırlı cumalarınız olsun.